Amerika'nın tavrı İsrail'in karşısında olmalı dedi Sayın yani Cumhurbaşkanı.
Evet.
Tabii ki ama sonuç itibariyle bakıldığı zaman tüm bu gelişmelere çanak tutan bir Amerika Birleşik Devletleri var.
Var.
Yani buna çanak tutan. İsrail'in buradaki tüm yaptıklarına ilişkin bu süreçlerin arkasında bu süreçleri besleyen ve o gücü alan yani gücün aldığı yerde yine Amerika Birleşik Devletleri. Bu nedenle hani Amerika'nın İsrail'in yaptıklarının karşısında durmak gibi bir durumu olmayacak. Çünkü birlikte hareket ediyorlar. Aynı amaç ve maalesef dünyayı ekonomik anlamda da her anlamda da sömürmek adına aynı amaç uğruna hareket eden iki tane ülkeden bahsediyoruz. Kaldı ki buna paraleldir zaten. Yani buradaki gelişmelere paraleldir bu. Tek aile, tek gelecek, cinsiyetsizleştirme, insanları asosyal hale getirme, yalnızlaştırma, tüketim endeksi yarı işte Android insanlar, hep bunlara baktığımız zaman buradaki aslında yapılanların da bir koludur bu anlattı Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Buna karşı direnebilmek adına işte Amerika Birleşik Devletleri'nden bir medet ummanın çok pek mümkün olmadığını, olmayacağını, çünkü bunun referans noktasının, çıkış noktasının Amerika Birleşik Devletleri'nin ta kendisi olduğunu artık tüm dünya biliyor ama yine de tabii ki ılımlı bir mesaj verebilmek adına vatandaşlara, dünyaya, kamuoyuna bu da önemli ama hani bunu beklemek bir mucize olacak. Böyle bir mucizenin gerçekleşmesi de mümkün gözükmüyor. Yani şu özellikle şu hakikaten cinsiyetsizleştirme, yani küçük çocukların izledikleri çizgi filmlerden başlayarak ders içeriklerine kadar, dünya üzerinde kullanılan ürünlere kadar, yeme alışkanlıklarına kadar, kılık kıyafete kadar, yani adı eğlence adı altında olan tüm buradaki süreçlere kadar, sosyal aktivitelere kadar, sosyal medyada paylaşılan tüm içeriklere kadar baktığımız zaman buradaki aile kavramının karşısında olan ve bunun karşısında bu gelişmelerin olduğunu görüyoruz, bunu besleyen. Ne yazık ki bunun da farkındayız. Bunun ancak öncelikle bireyde başlayan bireysel bir bilinçle mümkün olabileceğini düşünüyorum ben. Yani önce birey. Önce bireyde başlayacak, bireysel eğitimde başlayacak. Sonra bireylerden aile yapısı ve daha sonra da toplumun daha geniş kitlelerine uzanan bir süreçle ilgili bugünden ne yaparsak yarınlarımızı daha çabuk kurtarabiliriz düşüncesi var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki aile kavramı çok önemli. Yani toplumumuzun yapısında daha düzgün, daha etik, ahlaklı, geleceğimize dair daha güvenle bakmamızın yapı taşı aile kavramıdır, aile olgusudur. Ama bu olgunun her geçen gün maalesef yitirilmekte olduğunu görmek de üzücü, üzücü. Şimdi kendi gençlerimize bakalım Koray Hocam, kendi çocuklarımıza bakalım. Yani ve maalesef ne yazık ki hani yumuşak güç adı altında bize dayatılanlara bakalım ve bizim bunu büyük bir keyifle birçoğumuzun Hani hazırdı, kolaydı, pratikti, kulağa göze hoş gelen bir takım tavırla bunları yaşayış biçimimize sokmamıza bakalım. İşte bunlar olursa olduğunda da kemikleşmiş bir durum ortaya çıkıyor ve normalleşme, bir takım durumların normalleştirilmesi yönelik bir süreç başlıyor. İşte bu çok tehlikeli. Bunu normal olarak kabul etmemek lazım. Sonuçta toplumun bir arada yaşamasının gerektiği bir takım kurallar var. Bugün otobüse binerken de bir takım kurallara tabisin. Bugün bir sitede yaşıyorsan da, apartmanda yaşıyorsan da bir takım orada apartmanda o sitede yaşamanın, o topluluk içerisinde yaşamanın bir takım kuralları var.